Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şuradan zoom'dan nasıl şey eklenir, ay şey yapılır onu göstereceğim. Yani şu an zoom'da mesela. Dur bakayım. Evet, zoom'daymış. Stop videoya geliyorsunuz. Şuradan kayıtta değil mi? Evet, kayıtta şu an. Ondan sonra bu. Önce şunu şöyle yapayım. Ben şuradan giriyorum. Alttan da girebilirsiniz. Bakın şöyle Close filter var. Böyle. Bundan ne deyince bu çıkıyor. Studio Effect Beta var. Şuradan ekleyebiliyorsunuz. Şöyle. Şuradan renk seçiyorsunuz. Mesela bunu siyah yapayım. Bunu da siyah yapayım. Şurada reset deyince de gidiyor hepsi. Evet işte. Bu kadar. Şurada şey var. Personelseniz bunları yasaklayabiliyorsunuz. Bunu yasakladım. Chat de yasak ama sadece personelde gözüküyor. Değil chat. Burada sadece personelde. Diğer kişiler yazamıyor. Sonra bunu da sadece personel açabiliyor. Bir de bu nasıl eklenir? Onu da göstereyim hemen. Buradan buraya giriyorsunuz. Kişilere. Buradan kendi üstünüze geliyorsunuz. More var. Renme, edit profil var. Şuradan şöyle seçebiliyorsunuz. Buraya tıklayın. Burada dosya var. Şuradan fotoğraf seçebiliyorsunuz. Bu kadar. Ben bunu seçiyorum. Ama save deyince de o çıkıyor bakın. Ad nasıl değiştirilir? Şöyle görüntümü açayım. Olmuyor. Şuraya geliyorsunuz şuradan. Buna tıklıyorsunuz. Buradan ad değiştirilebiliyor. Nerede ad? Bakın adım bu oldu. Bunu çoğu kişi biliyordur ya da herkes. Tamam, bu kadar. Şundan da çıkayım. Şuraya tıklayınca çıkıyor. Alttakine tıklayınca sadece siz çıkıyorsunuz. Diğerleri çıkamıyor. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir de yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.